Arkadaşlar merhaba tekrar, kusura bakmayın video yarıda kesildi. Bilmiyorum <laughs> neden kesildi. Bu ikincisi. Part 2 diyelim. İşte bize Tezenis'ten alışveriş yaptıktan sonra kasada böyle bir kutu verdiler. İçinde mendiller var. Kozmetik mendilleri. Turkuaz renginde güzel. Ve oradan da Kiko'ya gittik. Kiko'da bir işte Flormar gibi makyaj satılan kozmetik yeri, mağazası. Ve oradan bir adet ruj aldım. Şöyle rengine bakalım. Ambalajını açmıştım. Şu renkte. Evet, çok güzel bir gül kurusu rengi. Ben bu gül kurusu, uçuk pembeleri çok seviyorum. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Fokuslamıyor. Neden fokuslamıyor? Evet, gördünüz. Bunun da fiyatı 6.90. Bu kadar alışverişim. Eğer videoyu beğendiyseniz altta yorumlarda bekliyorum. Veya farklı videolar görmek istiyorsanız lütfen aşağıya yazın. Size çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bay bay.